Merhaba, bu videomuzda Cimatron iki bin yirmi beş ile beş eksende gelen özelliklerden bahsedeceğiz. Bu özelliğimiz Cimatron Convert yani Auto beş X Tilt özelliğimizden bahsedeceğiz. Burada daha önceden gerçekleştirilmiş olan bir beş eksen Convert işlemimiz mevcut. Bu convert işlemlerini daha önceki versiyonlarda şöyle takım yolunu açacak olursak hemen Navigator'dan da kontrolümüzü sağladığımızda radüslü ama arka kısmı düz olan takımlar için gerçekleştirebiliyorduk. Cimatron iki bin yirmi beş ile birlikte artık şurada standart cleanup operasyonunu da göstereyim size. Bir küre ve arkası da konik olan, açılı olan bir takımı da artık convert işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz Convert to beş X, Auto beş X Tilt sekmesini aktif ettikten sonra operasyonumu hesaplatmaya bırakıyorum. Bu hesaplatma işlemi arkasından gördüğünüz üzere hemen takım yolumuzu tekrardan açıyorum ve Navigator sekmesine geldiğimizde burada görmüş olduğunuz gibi konik takımımız için küre ve arkası konik olan bir takım için artık rahatlıkla bir convert işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Bu takım özellikle işlemesi derin alanlarda takımın daha sağlıklı çalışması için önemli olan bir işlemdi. Daha önceki versiyonlarda buradaki konik alanı ya da konik geometrisi bulunan bir takıma bunu tanıtamıyorken şu anki iki bin yirmi beş ile birlikte artık takım geometrimizi algılıyor ve buna göre işlemlerini gerçekleştiriyor.